Yok bir şey kalmadı.
Abi bir dakika bu tarafa. Coşkun abi.
Öyle mi?
Cengiz abi.
Ha, bak abi bak bir fotoğraf verelim şöyle. Ha.
Arkadaşlar nereden geldi?
Aşağı bas bas bas.
Doğru mu?
Doğru abi doğru. Bassın. Aşağı. Yorulduysan alan.
Önemli değil ama sıcağı fena.
Bitti mi çalma işi? Ha ezan.
Çek bir fotoğrafta.
Çekiyorum abi.
Emre görüyorsun değil mi? Mehmet Ali askerdeyken unutmamış keşkek dövmesini.
Askerde çok yapma hocam.
Rekoru kırarsın sen bu şekilde.
Dinlenik.
İkiniz aynı yere dövmenden ters gelecek.
Bunu size kenara çıkaran da. Ben dövdüm. Burayı temizleyeceğiz şimdi.
Yaşar Usta, sen de döv biraz. Gel.
Hem yorulsunlar da değiştirirken.
Tamam. Aynen aynen. Biraz yabancı arkadaşlar.
Bunlar buralı dışta duruyorlar.
Öyle mi? Damadın babası.
Sen halledin mi olmuştur o hadi.
Şeref abi sen bu işi biliyorsun Şeref abi. Öyle mi? He.
Usta bu adamlar ya.
Yaşar bir dakika.